Madness Combat bir. Uy, gene ne güzel bir gün lan. Partideyiz ama ben bu müzikten sıkıldım ya. Acaba adama mı saldırsam? Aman saldır. Aa, ne vuruyorsun lan? Iğa. iki bin model tevçar gerek bize. Uy. Uy. Ah, yere düştüm. Gel buraya. Lan hacı. Go. Hiya. Bam. Hiya. Da, dur dur vurma. Kız vurma. Heh. Gel bakalım. Bam. Hehe. Ana. Ne? Dur dur. Ana. Vam. Vam. Aa zombi. Eh, anam zombi. Vom. Zombi. Ua, dur. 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 Hiçbir şekilde de kan akmıyor ya. Ben yenilmez. Ua. Vam. Bam. Piu. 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 Brr. Ua. Brr, brr, brr. Al bakalım. Heh. Anam. Piu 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 piu. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Fıtı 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 fıtı. Artık müziği değiştirebilirim. Vuy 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 vuy. O gün bu adamın ne kadar fazla güçlü olduğunu fark ettik. Vuy vuy vuy. Ama gayet iyi bir asker olabilir gibi görünüyordu. Vuy vuy. Ondan dolayı yarattığı zombilerle savaşacaktı.